Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Audi A5 2.0 45 TFSI aracımız için kısa beyin başlattık. Aracımıza yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısmında orijinal difüzör üzerine konikli geçmelerimizi yaptık. Arkaları 8 milim krom flanşı varexlerimiz. Şöyle bir yerden de alalım. Gayet güzel bir çalışma oldu. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar komple 60'lık krom borularımız. Arkada flanşımız arka Y'yi ayırmak için, muayene zamanında sök takı rahat olabilmesi için devam ediyoruz ön kısma kadar. Krom bağlantı ekipmanlarımız ön kısma kadar devam ediyoruz. Aracımızda kendi orijinaline, buradan çok belli olmuyor ama orijinal flanşına direkt karşılık flanşımızı yaptık. İstenildiği zaman tek seferde sök tak, kesme biçme olmadan sök takını rahatlıkla yapabiliriz. İndirelim şimdi aracı. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Haricen devam ederken önde yapımı devam eden bir Honda aracımız var. Aracımıza downpipe'ını revizyonunu yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Devam ediyoruz. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Aracımızda downpipe ve yazılım uygulaması yoktur. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Hazır. Yapıştır.
Güzel bir çalışma oldu. Artık 45 TFSI'lar da alışık olduğumuz sesler kategorisine girmeye başladı. Aracımızda yazılım olabilir. Belki de tam olarak emin olamadım. Ama belirteyim. Güzel bir çalışma oldu. Sahibine hayırlı olsun.